Enflasyon artıyor, maaşlar eriyor. Yıllık enflasyon resmi verilere göre %61,14'e çıkarken uzmanlar gerçek rakamın çok daha yüksek olduğu görüşünü paylaşıyor. Enflasyondaki hızlı artış maaşlara yıl başında yapılan zamları da eritti. Türkiye'de enflasyon mart ayında resmi olarak %60'ı geçerek son 20 yılın zirvesine ulaştı. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre tüketici enflasyonu yıllık bazda %61'e çıkarken aylık enflasyon %5,46 olarak ölçüldü. Resmi verilere göre yıllık artışın en fazla olduğu ana grup %99'la ulaştırma oldu. Artış, gıda ve alkolsüz içeceklerde KDV indirimlerine rağmen %70'i, ev eşyasında %69'u buldu. Peki enflasyondaki yükseliş neden durdurulamıyor? Tarım ürünleri yerli olmaktan çıktı. Deutsche Welle Türkçe'ye konuşan İstanbul Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Haluk Levent, bütün tarım ürünleri neredeyse enerji ve gübre dolayısıyla dış şoklara açık hale geldi. Yani maliyet yapısı itibariyle yerli ürün olmaktan neredeyse çıktılar. O zaman da Türk lirasında suni olarak yaratılan asıl aşırı değersizleştirme tarımsal ürünleri vuruyor diyor Levent. Nüfusun İstanbul ve Ankara gibi illerde olmasının da gıdaya taşıma ve depolama maliyeti yüklediğini ifade ediyor. Uzun zamandır gıda endeksinin enflasyon endeksinin üzerinde seyrettiğine işaret eden Levent, gıda meselesi çözülmediği sürece sıkıntının devam edeceğini vurguluyor. Enflasyonun %60-%65 arasında olan beklentilerin alt sınırına yakın olarak açıklandığını belirten Levent, verilerde şaşırtıcı olanınsa sağlık grubunda gerçekleştiğini söylüyor. Şubat ayında ilaç fiyatlarına yeni düzenlemenin yapıldığını hatırlatan Levent, aslında sağlıkta %35'lik bir artış gözüküyor. Ancak ilaçtaki fiyat artışının çok yüksek oranlı olduğunu düşünecek olursak biraz daha yüksek bir artış bekliyorduk. Gelecek aylarda sağlığın biraz daha genel enflasyon oranını artıracak şekilde yükselmesi beklenebilir, diyor. ENAG, enflasyon %142'nin üzerinde. Bir grup akademisyenin oluşturduğu enflasyon araştırma grubu ENAG'a göre ise enflasyon %142'nin üzerinde. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre Mart ayında fiyatı en çok artan ürün %30'un üzerindeki artışla motorin olurken, benzin fiyatı %24,4, kömür %23,5, kuru soğan %21, şehirler arası otobüs ücreti %20 arttı.
Kıvırcık ve beyaz lahanada fiyat artışı %17'yi geçerken, portakal %16,4, mantar %15,5, kuzu eti %15 fiyat artışı yaşadı. Maaş zamları eksiye düştü. Sene başında asgari ücret, memur maaşları ve emekli aylıklarına yapılan zamlar da resmi enflasyon karşısında eksiye düştü. Bu yıl için net asgari ücret %50'ye yakın zamla 4.253 lira 40 kuruş olarak belirlenmişti. Deutsche Welle Türkçe'ye konuşan çalışma ekonomisi uzmanı Özgür Müftüoğlu, enflasyon yükselişi karşısında ücretlerin sabit kaldığını vurguluyor. Müftüoğlu, Türkiye'de ücret artışları biliyorsunuz Aralık'ta açıklanmıştı. Ocak ayından itibaren geçerli olmuştu. Bir %50'lik artış yapılmıştı ki o geçen yılın enflasyonunu dahi karşılamıyordu. Şimdi tabii sürekli olarak bu ücretlerin eridiğini görüyoruz. Bu süreç karşısında hükümetin herhangi bir çözümü yok diye konuşuyor. Türkiye'de geçen haftalarda yıl ortasında asgari ücrete zam yapılacağı beklentisi artmıştı. Ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, gündemlerinde böyle bir konunun olmadığını belirterek zamma kapıyı kapattı. Üretici fiyatları %115 arttı. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre yurt içi üretici fiyatları endeksi de %115'e yaklaştı. Üretici maliyetlerinin giderek arttığına dikkat çeken Müftüoğlu, bunun da enflasyonun gelecek dönemde hız kesmeden devam edeceğini gösterdiğini ifade ediyor. Bütün bunlara karşılık toplumda tepki de olmadığını dile getiren Müftüoğlu, toplumdaki sessizliği otoriter rejime bağlamak mümkün. Demokrasinin olmadığı bir süreç içindeyiz. Muhalefet partileri de bir çözüm sunmuyor. Sendikalar büyük ölçüde sessizliğini koruyor. Eğer buna karşı bir tepki gösterilirse bir yerde duracak ve başka bir takım politikalarla bu süreçlerdeki dengesizlik belki giderilmeye çalışılacak. Ama aksi halde maalesef bu enflasyon süreci içerisinde birileri çok zenginleşirken birileri de fakirleşmeye devam edecek diyor. Enflasyon %80-85'i görecek. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati 2 hafta önce enflasyonda düşüşün yaz aylarında başlayacağını söylemişti. Peki bu öngörü ne kadar gerçekçi? Profesör Doktor Levent, Bakan Nebati bu öngörüyü yaparken düşme eyleminin nasıl gerçekleşeceğine ilişkin bir argüman sunmadığını belirterek, o zaman Sayın Nebati'nin bir kendine özgü dileği olarak görüyoruz. Eğer ekonomi yönetimi bozucu bir etkide bulunmazsa yıllık ortalama enflasyonun %60'ların üzerinde olacağını düşünüyorum. Bu da şu anlama gelir. Bir 80'leri 85'leri görürüz. Zirve olarak ondan sonra da düşmeye başlar, diyor.
Faiz artırımı tek başına yeterli olmaz. Gelinen noktada faiz artırımının enflasyonun düşmesi için tek başına yeterli olmayacağını düşünen Levent, bilimsel olarak konuya yaklaşabilen kadroların iş başına gelmesi gerekiyor. Bu kadroların da bu iktidar bünyesi içerisinde çalışabilmesi mümkün değil. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı defaatle bu tür kadrolarla beraber çalışamayacağını ilan etti. Aslında en son işte doktorlar için söyledikleri giderlerse gitsinler biz de yenilerini koyarız falan gibi bir laf etti. Yani yetişmiş iş gücüne değer vermediğini pek çok yerde pek çok, pek çok defa beyan etti ifadelerini kullanıyor. Türkiye'de yüksek enflasyonun yanı sıra ekonomik durgunluğun da yaşandığını dile getiren Levent, anti-enflasyonist bir programın yanı sıra gelirleri düzenleyecek maliye politikasının da uygulanması gerektiğini, bunun için de Türkiye'nin 60-70 milyar dolar kaynağa ihtiyacı olduğunu vurguluyor. KESK'ten ek zam talebi. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK de bugün yaptığı açıklamada enflasyon nedeniyle ek maaş zammı talep ettiklerini duyurdu. KESK eş başkanı Mehmet Bozgeyik, iğneden ipliğe, ekmekten suya, zam sahanağı hız kesmeden devam ediyor. Resmi enflasyon bile yılın 3 ayında %22,8 arttı. Yaşadığımız gerçek enflasyonsa bunun en az 2 katı. Dolayısıyla bu koşullarda hiç kimsenin 6 milyon kamu emekçisinin ve emeklinin yılın başında yapılan %7,5 sefalet zammıyla yetinmesini istemeye hakkı yok. Temmuz ayını beklemeden tüm kamu emekçilerinin, emeklilerin maaşları insanca yaşamaya yetecek seviyeye çekilmeli ifadelerini kullandı. Uzmanlara göre enflasyondaki yükseliş sürecek. Bu da emek gelirlerinin daha da aşındığı bir tabloya neden olacak.